Tazı Kanyonu, yerel halk tarafından uzun zamandır bilinen bir yer olmasına karşın, ilk olarak birkaç yıl önce çektiğimiz belgesellerle meşhur olmuştur. Kanyon, Bilgelik Vadisi adı verilen tarihi Eurymedon yani Köprüçay Vadisi'nde Köprülü Kanyon ve Selge Antik Kenti'nden sonra önemli bir gezi noktası olmuştur. Tazı Kanyonu seyir sahasında Antalya'ya bir uçurumun kenarından bakmanın nasıl bir duygu olduğunu ancak yaşanarak öğrenilir. Tazı Kanyonu, sınırları Antalya Serik, Manavgat ilçeleri ile Isparta Sütçüler ilçesi arasında yer alan Köprülü Kanyon Milli Parkı içindedir. Milli Park'ın kuzey bölümünde Gaziler Köyü mezarlığına yakın bir bölgede bulunuyor. Son zamanlarda bu uçurumlu kayalık seyir noktası düğün fotoğrafçılarının da önemli mekanlarından biri haline gelmiştir. Tazı Kanyonu doğa yürüyüş grupları, gezginler ve kampçılar tarafından yoğun ilgi görüyor.
Tazı Kanyonunu kuşbaşı gören bir nokta doğa krallığının nedenli güçlü olduğunu sezinletir insana. Tazı Kanyonu'nun yan duvarları iki yüz ila dört yüz metre yüksekliğindedir. Kanyonun çevresindeki yaban hayatı canlılığından bir şey kaybetmezken, atmaca, kartal gibi yırtıcı kuşları kanyonun üzerinde sık sık görmek mümkün.
Orman içindeki patikalardan yüründükçe müthiş doğa harikası manzarada keyifli anlar yaşanabilir. Yeni keşfedilen Tazı Kanyon sahası, nefes kesici manzarası ile son zamanlarda birçok doğa yürüyüşçüsü ve doğa sever tarafından çok yoğun ilgi görmektedir.
Tazı Kanyonu seyir sahasında Antalya'ya bir uçurumun kenarından bakmanın nasıl bir duygu olduğunu ancak yaşanarak öğrenilir. Tazı Kanyonu, sınırları Antalya Serik, Manavgat ilçeleri ile Isparta Sütçüler ilçesi arasında yer alan Köprülü Kanyon Milli Parkı içindedir. Milli Park'ın kuzey bölümünde Gaziler Köyü mezarlığına yakın bir bölgede bulunuyor. Milli Park alanındaki kanyon oluşumları ve Adam Şeytan kayalıkları milyonlarca yıl süren jeolojik süreç içerisinde günümüzdeki halini almış. Adam Şeytan kayalıkları jeopark alanı olarak düşünülebilecek görsel, jeolojik ve jeomorfolojik özelliklere sahip.
Tazı Kanyonu sahası, akarsular tarafından derin yarılmış sarp kayalıklı, karstik nitelikli vadilerdir. Vadi duvarlarında Akdeniz bölgesi kartal türlerine ait muhteşem güzellikte yuvalar vardır.